Evet arkadaşlar. Bugün sizler Allah Allah sesini kapatmayı unuttuk bunu. Bugün evet bunu oynuyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bunu oynayacağız da inşallah sesim gelir. Bu kurtu mu seçeyim? Bunu seçeceğim. Mana. Yeşil tepeler. Tamam, böyle sesim gelmeyecek kesin ya. Of. Allah'tan bunun sesi de az geliyor ha. Yoksa var ya, direkt ses gitti. Hadi artık açılsan da be. Açılması bir dakika sürdü ya. Hı, sonunda be. Adayla barındık getirdi ya. Yerine bağlamak ister misin? Evet. Ya! Oyun sonunda açılıyor arkadaşlar. Telefona yakın duruyorum ki sesim gelsin. Tamam. Allah Allah, ne oluyor? Allah. Player bilmem ne. Günlük tamam. Biz ne yapacağız peki? Peki? Ayrıca kontroller niye ters? Görevlerde yeni bir şey varmış. Evet. Aa, bir şey gir. Gel lan buraya. Sen kimsin de yanımdan geçiyorsun lan? Gel lan. Gel lan. Yiyorsa gel lan. Gel lan. Aa. Gel lan, sen de gel. Sen de gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Heh. Oyuncu olduğu için saldıramıyormuş. Koş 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 koş. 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 Aa, aa. Aa, yiyorum. Aa, yiyorum. Aa, yiyorum. Ya bizim bu Türk Telekom senin ben artık 18 oha. Öldür öldür geyik. Geyik severiz.
Oyunda olarak geyik severiz yani. O öyle değil, öyle değil yani. Özel. Tamam, yükselt. Tamam. Burada bir tane daha kurt var sanki. Oo, buna saldırabiliyoruz. Buna saldırabiliyoruz. Hop. Ya yeter ama ya. Au. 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 Oğlum ben nereye geldim? Oyun beni ışınladı bir yere. Bilmiyorum. Ya hayır. Hayır. He, burada geyik varmış. Geyik. Gel lan. Bunun karaca. Karaca ne lan? İlk defa duyuyorum. Bu da sallıyor lan. Oo, yedim ki ben seni. Mal. Sen şey yapana kadar, beni öldüren, bana vurana kadar, beni öldürene kadar. Yetenekleri aç. Çabuk aç çabuk. Çabuk aç, öldüm. Gel lan. Ha. Yerim ha seni. Koleksiyonda bir şey varmış. Oo. Giydim mi? Niye? Niye giyemiyorum? Görünümleri giymek için ininde olman gerekiyor. Ne oluyor? <laughs> Evet. Yeter. Arkadaşlar orada oyun oynanmadığı için bu oyunu oynayacağız maalesef. Oyunu da sevmiştim ya. Allah'ını seversen rahat bırakın beni ya. Allah ve hullu ve hullu ve halle ve. Yok, istemez. Tamam. Ekipmanlarda bir şey varmış kardeş. Allah'ım sen bana sabır ver. Evet arkadaşlar. Oyun başlayacak inşallah. Dua edin arkadaşlar. İnşallah başlayacak. İnşallah başlayacak. Başladı. Sesler de.
Arkadaşlar bütün sesler şey ama ses geliyor. Bütün sesler kapalı ama ses geliyor. Heh, gitti. Gelin lan. Gel lan, sen kime artistlik yapıyorsun lan? Sen kime artistlik yapıyorsunuz lan? Pardon abi. Abi pardon abi, çok pardon abicim, abicim çok pardon. Çok pardon, çok pardon. Siz gelin bakayım buraya, siz gelin. Yeni kelime açıldı. Ya bu ses niye var? Ölüyorum, ölüyorum. Sıkmayın bir. Allah Allah. Abimi çağırdım lan. Hadi lan. Şimdi bulaşın lan bana. Gel bakalım. Hadi şimdi gelin lan. Şimdi gelin lan. Adamı havaya uçurdum. Bordo mu? Bordo kim oğlum? Ben Bordo'ya abone değilim ki. Neyse. Hoppala hoppala. Oo, artistlik yapan kişiler var. Gel lan. Gel lan, yiyorsa gelirsiniz. Gelirsiniz lan Allah. 7 mi? 7 dakika. Allah. Heh. Yenin ben malım. Yenin ben malım. Yenin ben malım. Yenin ben malım. Hadi. Hadi yenin ben malım. Yenerseniz ben malım. Oo. Oo. Oo, bu nasıl bir harita lan? Garip bir harita. Lallı mallı. Buraya düşerse Kulağın sağır oldu değil mi? Benim de birazcık sağır oldum. Zaten ben tamam. Vallahi bastım bil oğlum, bu ne? Bu nasıl bir harita? Bir de Mexico koysaydın adını. Aa, nereden vuruyorlar? Vur, vur kardeşim, vur kardeşim, vur kardeşim. Helalsin kardeşim. <laughs> Arkada da şey çalıyor. Hadi. Hadi. Canıma bakmayı unuttum. Gel. Ya şu sesi verme artık be. Allah Allah.
Hadi gelin. Adamsanız gelirsiniz lan. Adamsanız gelirsiniz lan. Adamsanız gelmezsiniz lan. Adamsanız gelmezsiniz. Hoppala. Hoppa. Oğlum niye herkes bana odaklanıyor? Gel kardeşim sen de gel. <laughs> Evet arkadaşlar. İnternet bağlantısından yapamadık. Bay bay.